En nihayetsiz güç sahibi Allah'ım, mağlubiyet nedir bilmeyen galip çalabım. Yunus misali aşık bir kulum, acımazsan eğer ziyan edenlerden olurum. Rabbim yazıyorum sana aşk ile, söylüyorum tek muradım Resulünle. Kavuşmaktır o anda Firdevs cennetinde, hasret ile bekleyen sabırlı bir kulunum. Rabbim gücün her şeye yeter. Ol deyince olur tüm alemler. Huzurunda secde eder insanlar ve cinler. Seni arar durur cümle dervişler. Kavuşmaktır tek muradımız o anda, aziz ve celil Allah'ın huzurunda.